Ya da bana yemek alabilir misin senden rica etsem?
Alırım abi.
Efendim?
Alırım. Döner alayım. Canı istiyorsa alayım.
Ya bana o zaman bir tane döner söylersen sevinirim ya.
Ne ne olsun? İçinde?
Fark etmez valla. Fark etmez.
Lavaş olsun.
Olsun, lavaş olsun.
Bir tane değil abi, iki tane al, belki evine de götürür. İki tane ya da bir tane al, bir tane büyük de kola al, tamam?
Senin isim ne?
Emre abi.
Emre. Sen burada mı çalışıyorsun?
He abim, sana bir tane kavun hediye edelim. Buyur abim, tadına bak.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek? Dur bunu iç abi.
Azat çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek?
Azat hanginiz Azat? Merhaba. El salla. Aferin sana. Emre hanginiz? Emre sen misin? Maşallah. Mert hangisi? Mert çok güzel. Başka kimse var mı? Burhan mı var? Burhan kim? El salla. Vay. Dürüm ısmarlayan hanginizdi? Sen mi?
Dürüm büyük bir orandı.
Ne? İçinde ne olsun diyordunuz? <laughs> Buradaki görevimden önce Van'da çalıştım. Doğu'nun, Güneydoğu illerinin, çocuklarının gönlünü, fedakarlığını, sizlerin baba yiğitliğini biliyorum. Tamam mı? Siz çok güzel örnekler teşkil ettiniz. Siz Türkiye'ye de dünyaya da örnek oldunuz. Kayseri diye bir il, il var. Orayı da biliyorsunuz, Orta Anadolu'da. Erciyes Dağı'nın olduğu yer. Ben orada bir ilçenin belediye başkanıyım. Talas ilçesinin. Sizi izledik televizyondan, hem sosyal medyadan. Çok duygulandım, çok gururlandım. Sizi tebrik ediyorum. Sizi hem gözlerinizden hem gönlünüzden öpüyorum. Ne güzel iş ne güzel iş yaptınız ama ama o dürümden ben de isterim. Hanginiz de dürüm getiren? Buradaki görevimden önce Van'da çalıştım. Doğu'nun, Güneydoğu illerinin, çocuklarının gönlünü, fedakarlığını, sizlerin baba yiğitliğini biliyorum. Tamam mı? Siz çok güzel örnekler teşkil ettiniz. Siz Türkiye'ye de dünyaya da örnek oldunuz. Sizinle iki tane anlaşma yapacağız. Bir, kışın buraya geleceksiniz. Sizin, ben buraya getireceğim, sizin biletlerinizi alacağım. Burada Erciyes Dağı'nda kayak yapacağız beraber. Tamam mı? Kayak yapacağız. Bütün masraflarınız bana ait. Tamam mı? İkincisi de okullar açılmadan önce size birer tane takım elbise, gömlek, kravat, ayakkabı alacağım. Siz de kabul edin. Olur mu?
Peki. Sizi size tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. E, annenize babanıza tekrar selam edin. Türkiye'ye örnek oldunuz. Kut, kutluyorum sizi.
Diyarbakır'da bir isteğiniz var.
Vay, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Siz de size Diyarbakır karpuzu gönderelim mi?
Diyarbakır karpuzu gönder, Diyarbakır karpuzu. Kayseri'den sucuk pastırma göndereyim. Elbisenizi de alalım. Tatilde de buraya bekliyoruz sizi. Ne dedin? Diyarbakır karpuzu mu? Diyarbakır karpuzu gönder, Diyarbakır karpuzu. <laughs> Haydi bakalım. Tebrik ediyorum. Hadi.